Evet çocuklar, bugünkü Frederick soruşturmamızdan neler öğrendiklerimizi şimdi dinliyorum sizlerden.
Toplum içinde daha mutlu oluruz. Çalışmak güzel bir şeydir. Düşünmek güzeldir.
Hayal etmek güzeldir.
Önyargılı olmamalıyız.
Yardımsever olmalıyız.
Çalışmak sadece fiziksel olarak olmaz. Çalışmayı eğlenceli bir hale getirebiliriz.
Tembel olmamalıyız.
Bilgi toplamalıyız. Bizim yiyecek içecek kadar şiire de ihtiyacımız var.
Evet. Teşekkür ediyorum sizlere.